Yusuf, videonun başındayken itiraf et.
Evet, İtiraf edeyim. yüz adet demiştik dünyada ama iki yüz adetmiş o, ben sonradan onu hatırladım. Tabii oluyor böyle şeyler, dalgınımıza geliyor bazen.
Çekim hataları mı diyelim, hafızada yanlış bilgi mi diyelim?
Tabii. Yok, şimdi kamera karşısına ilk defa geçiyorum ben, birazcık heyecan oluyor tabii.
Doğru söylüyorsun. Önemli değil ama Türkiye'de bir tane.
Türkiye'de tek.
Evet.
Ona, ona eminiz ama onda sıkıntı yok.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi Yusuf kabuda oturdu tabii, seviyor şu anda sıcak sıcak.
Evet.
Ama kabudun altında araba zaten dört yüz beygir iken bir yüz beygirlik A B T performans kiti var tam burada arkadaşlar.
Açalım mı?
Aç bakalım, gösterelim abi.
Gösterelim.
Yusuf en azından belki oradan kendini affettirebilir. Yanlış teknik bilgilerle bizi. Biz bu geçen pazartesi başlamadık işe, fişt diye açıyoruz yani. Şimdi görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar böyle bir e, Brabus'ta falan da zaten çok takıyoruz.
Tabii bunun güzelliği şey işte, kesme işlemi yok. Hep jak jaka.
Jak şaka cuk cuka on numara beş yıldız.
Yani
Güzel.
İstenildiği zaman sökülebiliyor.
Tabi.
O güzelliği var.
Garanti bozmaz diye bir şey yok.
Bozmuyor çünkü.
Kafalarına göre bozabilir de diyebilirler yani.
Tabii.
O yüzden bir şey demiyoruz arkadaşlar. E, zaten araba kompakt. Böyle e, baktığınız zaman yolda bir Audi A üç, normal Audi A üçe baktığın zaman bir jant falan taktığın zaman yolda giderken evet yüz elliler yüz seksen beygirlikler var ama buna böyle bir takılayım yanına geleyim derseniz arkadaşlar can yakar. Çünkü beş yüz beygir e, torku da oldukça yüksek. Bir de karbon detaylarla hafifletilmiş jantıyla falan oldukça şık ve zarif olmuş. Arabanın rengi füme, kendi orijinal rengi ama bir açık renk daha yapılsaydı Yusuf bence bütün detaylar daha patlardı bence.
Olabilir. Şeffaf kaplama var sadece üstünde.
Şeffaf kaplama, araba Ankara arabası zaten. Bize geldiği zaman ben rengini kardeş değiştiririm.
Yani evet, sık sık Ankara'ya geliyor.
Yani, yani Aykut abinle o konuyu konuşuruz. Şimdi ön lipimiz var. Yan apronlar var.
<laughs> Evet.
F üç yüz elli beş ailesinin apronları. Çamurluğa geldiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere orada bir ufak bir detayı var. Jantlar kişiye göre değişir. Göreceli güzel. Aynalarımız yarası ayna, değil mi? Karbon yarası ayna. Biraz böyle B M W'ciler yarasa diyor.
B M C'ler yarasa diyor.
Ben ilk iki bin on beşte Çin'e gittiğimde tesadüf Akrapovic egzoz uçları getirmiştim. Oradan Allah bereket versin. Güzel para kazanmıştık. Onun yanında da yüz tane ayna kapağı getirmiştim. Ben bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum tabii. İnanılmaz hızlı satılmıştı. Şimdi tabii ki dökmeler, yeniler, Çinler çok fazla getirdiler, yaptılar. Onun haricinde arkadaşlar arkaya geldiğimizde arka spoilerın üstüne ufak bir ek katılmış ve yandaki böyle güzel detay karbon güzel olmuş. Ama tabii dediğim gibi renk böyle açık bir sarı, beyaz, araba böyle daha kaslı ve daha aslında şık durabilir. Olmazsa olmazımız karbon difüzörümüz ve A B T egzozumuz. Yolda gelirken ben çok fazla açmadım.
İncitmedim. Ama belki giderken Ahmet'i arabaya alıp bir incitebiliriz yolun kenarında. Tahminim beş yüz beygir ama e, araba hafif olduğu için güzel gider.
Güzel gidiyor.
Yani test ettin değil mi? Gider. Ve, ve bence bir Urus'un peşine gider bu.
Gider kovalar.
Değil mi? Kovalar. Güzel. Velilerin hakkında pek sana bilgi sormak istemiyorum. Çünkü tamamıyla bilgileri sen bize aktarırken yanlış aktarabilirsin.
<laughs> Yanlış aktarıyorsun. <laughs>
Ben dersimi çalıştığımda geldim demiyorsun. Ama içine geldiğimiz zaman arkadaşlar zaten limitte olduğunu gösteren burada birkaç tane detay var. Bunlar olmazsa olmazımız. Bunlar olmazsa olmazımız. Çünkü bunlar tamamıyla bir kutunun içine çıkıyor. Biz Porsche yaparken de onun içinde çıkmıştı arkadaşlar. Yusuf burayı gördüğü zaman çaktı. Abi ben bunu yanlış söylemiştim diye. Ama olsun, bir videonun başlangıcıyla sonu böyle güzel olmadı be kardeşim. Güzel, şık, zarif, kompakt, güzel bir araba. Evet, fiyatına gelirsek de yetmiş bin eurocuk fiyatı var.
Şey, jant ve performans kitiyle beraber.
Zaten performans kiti ortalama on bin eurodur.
Komple.
Olmazsa olmazımız o civarlarda.
O civarlarda.
Jantlar falan derken elli bin euro da geri kalan diyelim. Jantlar on üç on dört bin eurolara gelir arkadaşlar. Ama karbon detaylar çok pahalı. Bu da normal. Limitli olduğu için ekstra pahalı zaten body kitler arkadaşlar. Maliyeti, gümrüğü derken oldukça pahalı olması da gayet doğal. yetmiş bin euroya verip de böyle bir arabaya kim kullanır, kim yapar tartışılır. Ama yetmiş bin euroya neler alınır? Kimin için çok güzel araçlar alınır arkadaşlar.
Tabii kimisi hayalindeki arabayı alabilir yani yetmiş bin liraya.
Çünkü euro da kıymetlendi malum. Mesela senin ayağındaki araba ne?
Ben de çok var, hangisini söyleyeyim ki?
Lan çok ayağı...
Ben pista istiyorum mesela. Pista.
Kardeş yetmiş bin euro, yedi yüz bin euro olmaz. yedi milyon euro olursa olur.
O zaman olur. Ama alacağız ya, pista alacağız. A ağabeyim, Aykut abim alacak bana, söz verdi.
Tamam, bir iki tane sıfırımız eksik. Alır alır inşallah. Senin Ahmet ne hayalin var? Araba on sekiz yaşında bir genç olarak saçlarını oynayaraktan Urus. Urus'u gördün tabii bugün. iki bin yirmi üç S Urus. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Aman abi.
Dilediğiniz, istediğiniz şeylere sahip olun ve hayırlısı olsun. Kazasız belasız sevdiklerinizi güzel şekilde kullanın. Tabii ki biz bir içerik e, üreticisi olmasak da arkadaşlar spontane gelişen böylesi güzel, şık ve zarif arabaları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Arabayı yolda gelirken bir iki görüntüsünü zaten Maslak çıkışında almıştık. Belgrad ormanlarına geldik. Bir iki de detayını ve reels'ini çekeceğiz. Gönül ister ki hırçın bir pistte kullanalım. O kahkaha atalım, çatır çutur sürelim ama hem emanet hem de zaten arkadaşlar böyle bir yol ve imkan olmadığı için sadece detaylarını Ahmet alsın. Yine yeniden başka projeler olduğu zaman sizlerle inşallah paylaşırız. Göreceli bir iş, e, performans işi de göreceli bir iş, araba işi de çok göreceli bir iş. Herkesin e, ayırdığı bütçe, herkesin yaptığı işler çok farklı. Ben de ufak bir proje arabası aldım ama daha o proje arabasına sıra gelip arabayı yapmadım. Parçaları geldi. Belki de yapılmadan satılacak. Onu da bilmiyorum ama benim mesela şu anda bana sorsan abi ne almak istersin? Yeni M iki benim için çok ideal bir araba. Beğendim, izledim, baktım. Kompakt, güzel, hızlı, bir de güçlü. Yakıyor bir de böyle. Bir de araba daha farklı. Mesela M dört falan da çok hayalim vardı ama M iki biraz daha böyle bana şey geldi, hırçın geldi.
Bana çok uzun, ufak geliyor.
Güzel oldu. Güzel. Ben, ben beğendim işte. Bak bu göreceli.
Mesela bizim oğlana götürsek bara, babam sevmez. Mesela yeni Mercedes C L C çıkmış.
Gerçi sen M dörde binmiştin zaten. Onun keyfini aldın.
Evet ama M iki daha böyle farklı. C L C'ler de güzel ama kimi beğenmiyor. O yüzden arkadaşlar sizler de sevdiğiniz araçların modellerini, hayallerinizi buraya yazabilirsiniz. İnşallah vakti zamanı geldiği zaman gençler inşallah e, tez zamanda kullanırsınız, binersiniz. Bizler de bu şekilde devam edelim. Sizler için güzel dualar edelim arkadaşlar. Vallahi güzel. Kazası belası kullanılsınlar. Bu aracın zaten sahibinin bir tane de güzel bir Urus'u var. Nardo Gri. E, egzozu falan da var. I P çatır patır patlayan.
Evet.
Ve şimdi buradan ısıl ısıl gidelim arkadaşlar. Ahmet, kamera sende, görüntü sende, şov sende. Biz gidiyoruz Ankara'ya. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Yusuf abi biraz gazlasak mı ya?
Gazlayalım. Trafiği keselim.